Merhaba arkadaşlar. Türkiye'de Roblox oynayanlara çok kötü bir haberim var. Roblox'u birisi tarafından engellendi ve artık Türkiye'dekiler o engel açılana kadar Roblox'a giremiyorlar. Yani bunu söyleyeyim. Bakın arkadaşlar, şimdi ben Roblox'a bilgisayardan girmeye çalışacağım arkadaşlar. Şöyle girelim arkadaşlar. Neredeydim? Hı. Giriyorum arkadaşlar kameraya. Kameraya girdim. Tamam mı arkadaşlar? Aa, arka planı mı çekiyor şu anda? Evet, arka planı çekiyor. Ha, tamam. Arkadaşlar bakın. Benim bilgisayarımda Roblox var. Ve Roblox'a girmeye çalışıyorum. Bakın. Roblox'a tıkladım ben arkadaşlar. Şöyle şu elimle tutayım. Daha iyi görün. Ay ne oldu be? Durun arkadaşlar. Küçücük bir hata. Şöyle ben şunu çıkartayım ondan sonra yapalım arkadaşlar. 2 dakikalığına durduruyorum. Arkadaşlar bakın şimdi. Şöyle Roblox'a gördüğünüz gibi tıklıyorum. Burada Roblox var arkadaşlar. Tıklıyorum. Ondan sonra buraya geliyorum arkadaşlar. Buradan buradaki Roblox Play'a tıklıyorum arkadaşlar. Bakın şimdi. Bağlanmaya geliyor. Birazdan olur arkadaşlar. Biz biraz bir şeylere bakarız. Oo, baksanıza arkadaşlar ne kadar da güzel. <laughs> Tamam, biz şimdi biraz bekleyelim ve hemen yani uygulama yani engellendi arkadaşlar. Yani uygulamayı Türkiye'dekiler böyle bağlantı hatası falan diyorlar ya. İşte o açılana kadar biz de video çekemeyeceğiz arkadaşlar. Neyse biz bunu öbür zaman yaparız. Hemen arkadaşlar biz de o zaman bibere girelim mi? Feride'ye bir şeyler. Aa, arkadaşlar bakın şimdi. Hemen hemen göstereceğim. Hemen arkadaşlar şöyle. Hemen gösteriyorum. Bakın. Diyor ki ben İngilizce okumayı bilmiyorum. Büyükler İngilizce biliyorsa okuyabilir. Yeniden deneye basıyorum arkadaşlar. Yeniden dene. Roblox bakın. Roblox gördüğünüz gibi Roblox ve burada bir şeyler yazıyor arkadaşlar. Aa, bakın Roblox'a giremiyoruz arkadaşlar. Yani bir süre Cinayet Gizemi 2 ve ilk önce aa, Arkadaşlar, bu ne? Bu ne arkadaşlar? Bakalım bir. Neymiş? Roblox Studio yazıyor arkadaşlar. Bunun ne olduğunu biliyor musunuz? Ay dur, Roblox Studio'da girilmiyor. Arkadaşlar. Ne olacak? Konum bakın okuyalım arkadaşlar. Konum Roblox'dan kullanıcılar özel hesap Roblox ne diyor? Versions. Her Roblox'un versiyonu bu. Arkadaşlar Roblox'u çok özleyeceksiniz biliyorum. Sadece Türkiye'de engellendi. Yani İstanbul'dakiler mesela öbür ülkedekiler yani iyi ne yüz bulmuyor. Böyle bir şey yapıyor arkadaşlar. Bakın şimdi ben kendi Roblox'a girmeyi isteyeceğim. Hemen şöyle lens engelleniyor ve yeterince ışık yok. Ne? Ama gözüküyor. He, yanlış yapmışım ya. Ne yanlışlıkla bir yeri çektim ama. Çok soğuk. Çok soğuk. Masa başı çalışıyorum ama elebaşı değil. İtalya'da full takım deli. Neyse arkadaşlar, biz şimdi Roblox'a girelim arkadaşlar. Roblox'a giriyoruz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Gireceğim şimdi Roblox'a. Umarım Kerim abim de yasaklanmamıştır. Bakın, bağlantı hatası. Sunucu ile iletişim kurulmuyor. Lütfen internet bağlantısını kontrol et. Bunu arkadaşlar yeniden dene ve Türkiye'dekiler interneti kontrol etmesin. Engellendi çünkü. Bir tane ana sayfa arkadaşlar. Ana sayfa. Ana sayfa böyle titremeye başladı. 1. O 2024'te oldu. 2. 2024'te Burak Ev'ine bir şeyler olmaya başladı. Ve bütün oyun siyahlaşmaya başladı. Bir siyahlaşıyor, bir geri oluyor. Bir siyahlaşıyor, bir geri oluyor arkadaşlar. Ben çekmiştim. Oradan görebilirsiniz arkadaşlar. 4. Roblox engellendi. Ana sayfa titremeye başladı. 1 2024, 2024, 2024. Bakalım 2025'te mi açılacak? Onu bilmiyoruz arkadaşlar. Galiba 2025'te açılacak. Hepinize bay bay diyorum. Ben de çok üzüldüm. Bay bay.